Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest sekizden herkese selamlar. Galatasaray Eyüpspor maçı ile birlikte ligdeki maç öncelerine başlıyoruz. E, haftanın önemli maçlarından bir tanesi Eyüpspor, Samsunspor gibi, Göztepe gibi bu sezon yukarıya oynayacak, zirveye oynayacak takımlara karşı sorun çıkartabilecek ekiplerden bir tanesi. Tabii ki önemli eksiklikleri var, bunları konuşacağız. E, Galatasaray'da Avrupa dönüşünde e, bu önemli maça çıkacak ki o dönüş yaptığı Avrupa maçında ilk on biri belirlemesi adına aslında birkaç tane e, kritik dokunuş olmuştu ikinci yarıdan itibaren. Biraz hatalardan ders çıkarma durumu da vardı. Aslında A Z Alkmaar maçının ikinci yarısındaki tercihler bu maçın ilk on birinde belirleyecek gibi diye düşünüyorum. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Beraber konuşalım. Serbest sekize abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım. Ee, evet. Eyüpspor gerçekten e, alt ligden gelirken de ki Arda Turan yani hem Atletico Madrid'de öğrendiklerini hem Barcelona'da öğrendiklerini, önemli teknik adamlardan öğrendiklerini e, yansıtmaya çalışıyor futbol sahasına ve normalde alt liglerde çok alışkın olmadığımız bir oyun tarzıyla oyunu önde oynayarak, e, savunmayı oldukça ön, önde kurarak başarılı bir sonuç elde etmişti ve lige de çok iyi başladı. E, ligin dördüncüsü şu anda Eyüpspor ve oyun tarzı olarak da büyük takımlara karşı problem yaratabilecek bir ekip mutlaka. Burada tabii ki Galatasaray'ın önemli dezavantajı Avrupa dönüşünde kısa bir, yani hem deplasman Avrupa, zaten bu yüzden itiraz da vardı bence haklı olarak pazartesi oynanması konusunda. Biraz kısa bir ara oldu deplasmandaki Avrupa dönüşü için. Öyle bir yorgunluk dezavantajı olacak tabii ki. E, avantajı da Eyüpspor'daki eksiklikler, kritik oyuncular yok. Onlardan bir tanesi Ahmet Kutucu ki bu çok büyük bir eksiklik. Ahmet Kutucu bu sezonki performansıyla hani her sezon Süper Lig'de işte şampiyonluğa oynayacak takımlar dışında belli başlı performanslar olur ya. Yani büyük takımlar birbirine girer. Biz alsak mı sezon? Yani e, o yarışa sokacak performanslardan bir tanesi. Hatta birincisi Ahmet Kutucu'dan gel- geliyor bu sezon. Muhtemelen milli takımda da önemli bir rolü olacak bu gidişle. E, onun yokluğu tabii ki kritik. E, Robin, Melik gibi oyuncuların da yokluğu önemli olacak. E, ama yine de Eyüpspor kadrosu bu önemli eksiklere rağmen bu maçı yine de zorlu kıldığını düşünüyorum ben Galatasaray adına. Burada Galatasaray yorgunluğu da gözeterek sanki maçın başlangıcında o klasik presi yapacak ve rakibini iştahlandırmadan, genellikle bunu tercih ediyor Galatasaray. Rakibini iştahlandırmadan ilk yarıda skoru bulmaya çalışacak. Biz burada yine bir Galatasaray baskısı öne alan presi göreceğiz gibi gözüküyor. E, ve bunu hangi on birde yapar, hangi takımda yapar? Bunu birlikte değerlendirelim. E, kalede Muslera olacak tabii ki ve A Z Alkmaar maçının en belirgin sonucu Nelsson bu sistemin adamı değil. Yani bu çok net bir şekilde ortaya çıktı. Metehan ki geçen sezon Eyüpspor formasını giyen Metehan, Eyüpspor'la birlikte Öne kurulmuş savunmada oynamaya da alış-, alışan, hem oyun kurarken hem de rakibi karşılarken daha açık alanlarda oynamaya da alışan Metehan bu sisteme daha çok uydu net bir şekilde. E, ki daha önce de Metehan içeri yapmıştım hatırlarsınız geçen sezon. E, Wonderkid raporunda. Çünkü Eyüpspor davetlisi olarak gittiğimde orada Arda Hoca'nın yardımcı hocalarıyla bir muhabbet etme şansım olmuştu. E, tabii ki Galatasaray altyapısında oynayan bir oyuncu olarak Metehan'ı merak etmiştim. Durumu nedir diye. İnanılmaz çalıştığını söylemişlerdi. Yani eksik olduğu taraflarda hem atletizm hem de oyun kurma konusunda, daha doğrusu Galatasaray seviyesine gelmesi için kendisine ne eksik görüyorsa onun üstüne çok gittiğini söylemişti yardımcı antrenör, onun hocaları. Ve bunun da karşılığını alıyor gibi. E, ve forma şansı da bence özgüven açısından daha sağlam bir şekilde geldi Metehan'a. Ki bu maçları yine sağ stoper rolünde izleyeceğiz. Yani tekrar Nelsson'a dönüldü ama Nelsson o kadar kötü performans sergiledi ki kendi elleriyle forma, Metehan kardeşim bu forma senin dedi. Yani ben bu oyunda yokum. Sen daha iyi becerirsin. Kaan yoksa bu forma senin diyen Nelsson olduğu için performansıyla e, bence kafası daha rahat olacaktır ve e, bu performansına da olumlu yönde katkı sağlayacaktır. E, burada yine her zaman olduğu gibi yani maç öncelerinde, maç sonralarında hem işte Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'ın hem o anki performansını konuşuyoruz hem de aralardan böyle geleceğe yönelik planlamaya dair neler olabilir diye konuşuyoruz. Ki uzun zamandır bahsettiğimiz şey Galatasaray'ın bu oyunu sürekli hale getirmesi için mutlaka geniş alanda oynayabilecek savunmacılara, stoperlere ihtiyacı var. Muhtemelen Nelsson e, ayrılmak isteyen bir oyuncu olarak onun e, bonservisi bu tip atletik bir stopere kaydırılacaktır. Devre arasında ya da sezon sonunda o değişim olacak gibi ama burada Metehan'ı göreceğiz sağ stoperde. Onun prese katılımı önemli. E, seken topları tekrar atağa dönüştürmesi önemli olacak. Ki A Z maçında bu konuda ciddi bir katkı vermişti. Ama pres denince akla tabii ki kim geliyor? Davinson Sanchez geliyor ve bence bu maçın anahtar oyuncusu Osimhen'i yine seçmemek için. <laughs> Osimhen, yani Osimhen gerçekten doğal bir doğal bir maçın adamı oyuncusu zaten Galatasaray'da. Doğal bir skora en yatkın oyuncu. Mutlaka yani ligin sonuna kadar boş geçmeme ihtimali var. Öyle bir kalite farkı var. Yani Osimhen az sonra konuşuruz zaten onu. Yani ligin sonuna kadar hiçbir maçı boş geçmeme ihtimali var. O yüzden burada her e, maçtan anahtar oyuncu seçmemek için bazı maçlarda tabii ki yine seçeriz ama e, burada planın da biraz pres olacağı için e, ve Eyüpspor'u ön tarafta sindirmek isteyecektir Galatasaray'ın o savunma tarzı, pres tarzı ve presi de güçlü kılan şey Davinson Sanchez oluyor. Hele ki merkez stopere kaydırılınca, hani kenar stoper değil de ortada oynayınca Torreira'yı çok özgür bırakıyor. Yani Torreira diyor ki abi sen Sara'yla birlikte ön alandaki baskıya rahat rahat katıl. Orada top kazan, alver yap, direkt asist oyna. Ben arkanda ikinci bir altı numara olabilirim.
Ya futbol takımlarında zaten bir oyuncudan iki oyuncu çıkartınca çok avantajlı konuma geliyorsunuz. Şu sıralar yokları oynayan City de bir aralar bunu yapıyordu. Şu sıralar yapamıyor çünkü asıl karakterli Rodri'si yok. İkinci bir, yani daha birinci altı numarası yok. İkinci altı numaraya sokmaya gerek kalmıyor. Ama Rodri varken bazen elindeki stoperde işte Akanji, Stones'u top rakipteyken stoper, kendisindeyken ikinci altı numara, numara gibi kullanıyordu. Bunun benzerini gerçekten Davinson Sanchez de yapıyor. O varken merkez stoperdeyken Galatasaray iki kişilik oynuyor gerçekten. Hem Torreira dışındaki diğer altı numara hem oyun kurarken hem pres yaparken hem de atletizmiyle kalede uzakta savunma yapmayı çok rahat kılan bir oyuncu. Burada planın bu olacağı için özellikle ilk yarıda ben skoru bulmaya çalışacağını düşünüyorum Galatasaray'ın. Davinson Sanchez Günsan'la maçın anahtar oyuncusu olacaktır. Zaten oyun bu olunca bence bu sistem Abdülkerim'e de çok yaradı. E, Abdülkerim'in böyle bir formsuz dönemi vardı ki uzun da sürdü o formsuzluk. Geçen sezon sakatlandıktan sonra işte milli takımla turnuvaya da yansıdı. Bu sezon ligin başına yansıdı. Ama tekrar adapte oldu. Bence bu oyun tarzı da yardımcı oldu ona. Yani Abdülkerim'e çok kazanacak bir sistem çünkü. Kanat bekli üç dört iki bir. Abdülkerim'i rahat rahat hücumda da kullanabiliyorsunuz. Bazen topla kendisi çıkış yapıp asiste bile yakın oynuyor sol stoper bölgesinden. Ee, yani Galatasaray'ın üçlüsü belli zaten. Böyle acayip bir transfer olana kadar. Abdülkerim, Davinson, Kaan Ayhan. Kaan yoksa Metehan var. Ee, orası da aşikar. Muhtemelen sol, Jakobs döndüğünde bazen sol stoper alternatifi de olacaktır. Hiç görmedik ama işte Abdülkerim dinlendirilmek durumunda kalırsa filan bence onu da deneyecektir özellikle iç sahada Okan Hoca. Ee, ama ideal üçlüsü bu olacak. Burada da Metehan Kaan'ın yokluğunda. Ee, Jakobs zaten yine yok. Sakatlığı sürüyor. Onu riske etmeyecektir Galatasaray. Ve kanat beklerde Barış Alper ve Şalay bekleniyor. Doğal olarak böyle de olması gerekiyor. Ve bu şu demek aynı zamanda. Şalay ve Barış Alper'li kanat bekler yine presi çok etkili kılıyor. Çünkü ikisi de uzun. Hem atlet hem uzunlar. Kendileri de baskı yapabiliyorlar. Baskıya katılmayan bek gibi kalan da rakibin vurduğu hava toplarını karşılayabiliyor. Bu da çok işe yarayan bir şey. Rakibe baskı yapıyorsanız. Çünkü kısa bir savunma hattıyla pres yapmak biraz daha zor. Rakip uzun vurur, eşleşir. Kenar forvetiyle sizin bekiniz indirir, yoluna devam eder. Ama Galatasaray'ın bence bu sezon presin daha da etkili kılmasında ki etken şu oldu. Arka taraf üçlü zaten uzun, üçü de stoper. E, kanat bekler de genellikle uzun olabiliyor. E, mesela Jakobs, Barış Alper ikisi de uzun oluyordu. E, şimdi Yunus'u da forvet arkasında kullanıp Şalay Barış'a dönünce o beşli at komple uzun oluyor Galatasaray'da ve rakip e, biraz daha çaresiz kalıyor preslerde. Özellikle Süper Lig seviyesinde. Burada da baskı altında işte Robin Yalçın baskı altında oynayabilen bir oyuncu. Onun yokluğunu da çok iyi kullanacaktır Galatasaray. Özellikle pres yaparak diye düşünüyorum. E, Gabriel Sara Torreira. Sara da sanki bir Hele ki son Batshuayi oyuna eklenince son A Z maçında bu Sara'yı çok olumsuz etkiledi. E, çünkü Mertens'i de olumsuz etkiledi. Her zamankinden daha fazla kendisini parçaladı. Ama orada bir bağlantı eksik olunca Gabriel Sara da e, çok kopuk bir alanda kaldı. Nelson'u da bunu buna dahil edebiliriz. Nelson eklendi, savunma derine çekildi. Batshuayi oyuna katılmıyor. Bir anda arada çok boşluk oldu ve Gabriel Sara'nın performansını olumsuz etkiledi. Bence bu düzen işte forvet arkasında iki tane net oyuncunun oynadığı, e, savunmanın da tekrar önünde oynadığı bir düzende bence e, tekrar Gabriel Sara'nın iyi bir performansını görebiliriz bu maçta. Forvet arkasında Yunus Mertens ikilisi. E, buraya mutlaka bir derinlik hamlesi yapacaktır Galatasaray devre arasında. E, çünkü Icardi yok. Normalde Icardi onlardan bir tanesi oluyordu. Icardi'nin sezon boyunca olmayacağını gözetince ki yavaş yavaş aslında devre arasına yaklaşmışken e, böyle canlı yayınlarda ya da formasyon serilerinde kimin neye ihtiyacı var, ne modelde oyunculara ihtiyacı var konularını değerlendirebiliriz. Zaten isimler de çıkmaya başladı. İşte Arias onlardan bir tanesi. Oraya bir derinlik hamlesi lazım. Ama mevcutları içerisinde bence en doğru on bir. Hani eksikleri de gözetince böyle çıkıyor. Yunus'la Mertens ikilisi çok daha net, yani o bağlantıyı çok daha net kuruyor. Bir önceki maçtaki ortaya çıkan gerçekliklerden bir tanesi de Batshuayi'nin istediğin kadar diret, ki Okan Hoca maçın başında da söylemişti bunu. E, A Z Alkmaar maçında. Yani biz Batshuayi'den bağlantıya gelmesini istiyoruz. Yani benim aslında planım ikinci bir santrafor gibi kullanmak değil onu. Ama yapmıyor yani. O, o özellik yok. Mertens ve Yunus'la o bağlantı çok daha net kur- kurulur. Hem de Osimhen'in de kafası karışmaz. Osimhen bence ileride tek kaldığı zaman çok daha fazla verim veren bir oyuncu. Icardi varken de Osimhen aslında ceza sahasında e, tek gibiydi. Icardi ikinci on numara gibi oynuyordu ve çok daha kafası rahattı. E, ve tahmin ettiğimiz gibi Galatasaray maçı presle başlarsa bu Osimhen'e de uygun bir oyun olacak. Yani çünkü Osimhen uygun bir oyun olması için Osimhen'in sahada olması <laughs> yeterli oluyor. Aslında çok da kafa yormaya gerek kalmıyor. Uzun top mu istiyorsun? Mesela derinde oyna. Savunma hafif derine çek. Uzun topla çık. Gönder abi Osimhen'e uzun topu. İndirsin. Ya da ke- indirsin arkadaşı ya da kendisine indirsin, yürüsün. Savunma arkasına koşu atsın. Ya da rakibi orayı kapatmak mı istiyorsun? Kenar ortaya aldır. Kafa vursun. Bağlantı yapsın. Yani zaten Osimhen için kurgulanacak bir oyuna ihtiyacı yok. Yani Osimhen sahadayken o oyun ona uyuyor bir şekilde. Burada da plan pres olunca Osimhen o presi de yapıyor. Baskıyı da yapıyor. Baskıyla kazanılan toplarda çok doğru hareket ediyor. Mesela A Z maçında dikkat ettiniz mi bir şeye? Bütün toplar Osimhen'de bitiyor. Yani iyi vursun kötü vursun. Son anda topa dokunmuş olsun. Offside'e düşmüş olsun. Abi hep finalde Osimhen var. Ya o kadar canlı, o kadar odaklı ki. Ya hem fizik olarak çok canlı, atletik bir oyuncu. Hem de çok odaklı yani futbol topuna. Yani bir an önce o topa gitmek istiyor. O yüzden her topta bir şekilde dokunuyor yani. Duran top olsun ya da akan oyun olsun. E, hakikaten Çok büyük lüks. Ve bu maçta da onun varlığı zaten Galatasaray'ı farklı bir noktaya taşıyacak her maçta olduğu gibi. Ee, daha da favori kılıyor yani Osimhen'in varlığı. Bakalım, güzel maç olacak. Yani hikayesi de zaten güzel. Arda Turan'ın e, Galatasaray Stadyumu'na çıkması başka bir takımın başında. Ya mutlaka gelecekte kendisine böyle bir fırsat gelecektir e, Galatasaray'da. E, bu yani böyle giderse teknik adamlıkta tabii ki. O bakımdan da hikaye olarak da güzel maç olacak. Bakalım. Zaten maçtan sonra yine buradayız. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.